Merhaba arkadaşlar. Videolara biraz ara verdim. Bu arada ufak bir projeyle ilgilendim ve tekrar bahçe işlerine geri döndüm. Geçen ay memlekete gittim. Mevcut bahçemin durumuna baktım. Gerçekten çok büyük. İnsanın tek başına bu bahçeyle baş etmesi mümkün değil. Bence 1,5 dönüm bir arazi meyve ağaçlı bir bahçe için fazlasıyla yeterli. Arazinin denize doğrudan bakan kısmında 1,5 dönümlük bir bölümü yeni bir bahçe için hazırlamaya karar verdik. Önce bir kağıda kabaca neler yapacağımızı çizdik. Burada sizlerle çizdiğim şekli paylaşıyorum. Ön kısma bir konteyner, su deposu ve çardak koyduk. Açık alanda oturmak için çardağın önüne bir piknik alanı yerleştirdik. Yanlara sebzelik ve aşağı doğru ağaçları yerleştirdik. İleride sürekli olarak burada oturduğumda büyük bir tavuk kümesi ve arı kovanı koymayı da düşünüyorum. Deniz manzarasının bozulmaması için ağaçları kısa, yani bodur ağaçlardan daha uzun ağaçlara doğru aşağıya doğru planladım. Kardeşimle birlikte arazide köşe noktalarını belirledik ve kenar uzunlukları ölçtük. Her türden 2 adet olmak üzere 36 adet meyve ağacı dikmeye planladık. Sığır, koyun ve keçilerin ağaçlara zarar vermemesi için etrafı çit ile çevirmeye karar verdik. Ucuz olacağını düşünerek çit yapımında toprağa çakılan L tipi demirler kullanmaya karar verdik. En yakın hurdacıya gittik ve 2 metre boyunda 100 adet demir siparişi verdik. Belli aralıklarla delikler açtırdık. 2 top dikenli tel satın aldık. Bir top bağlama teli aldık. Şimdi arkadaşlar bahçe yapacağım. Bahçeye duvarını yapmak için demir kazıklara ihtiyacım oldu. Hurdacıya geldim. Buradan demir kazıklarımı aldım. 1,5 metre yüksekliğinde. Onlarım var benim, biliyor musun?
He.
Onlara anlatayım ne yapıyorum. Evet.
Varyozunuz var mı?
Balyozumuz var.
Tamam. Geri getirirseniz bir varyozdan şunu vereyim.
Birinci gün malzemeleri araziye naklettik. Demirleri 2 metre aralıkla toprağa çakmaya başladık. Toprak zeminin altı kayalık olduğu için bu çakma işlemi çok yavaş gitti. Ayrıca hava çok soğuk ve yağmurluydu. Sadece bir uzun kenarı bitirebildik. Birinci günün sonunda yaptığımız Çit. Sadece direklerini diktik. Yani yarısının biraz daha azını bitirdik. İkinci gün kazıkların geri kalanını çaktık. Çakma işi bitti. Arkadaşlar ikinci gün diğer yarısına başladım. Kazık çakma işlerinin. Bir ara yağmur yağdı. 2 saat kadar ara verdim. Fakat akşama doğru bütün demir kazıkları 2 metre aralıklarla çaktım. Hatta aşağıda 5 metre aralıklarla dikeceğim ağaçların ilk sırasının çukurlarını da açtım. Üçüncü gün 3 sıra halinde dikenli telle etrafı çevirdik. Meyve ağaçları için 5 metre aralıklarla yerleri belirledik ve çukurları açmaya başladık. Aşırı yağmur nedeniyle işi bıraktık. Soğuk ve yağmur nedeniyle geri döndük. Bu çalışmaya önümüzdeki ay devam edeceğiz. Yapılacak işlerin arasında meyve ağaçlarının yerinin tam olarak belirlenmesi, çukurların açılması, mümkün olduğu kadar büyük tüplü ağaç fidelerini satın alınarak bahçeye dikilmesi ve giriş kapısının yapılması. Şimdiye kadar yaptığım masrafları veriyorum. Seçtiğimiz demirlerin kesilmesi, delinmesi 100 adet bunlar 5000 lira. Her biri 250 metre 2 top dikenli tel 500 lira. Bir top bağlama teli 120 lira. Malzemelerin araziye nakli 200 lira. Toplam 5820 lira para harcadım. Bugün anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.